Yıldırım Şok kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Yani Resort Tycoon. Burada tropikal bir adanın ortasında bir şey yapıyoruz yani. Bir yer mekan kuruyoruz. Ben mekanın birazını da kurdum. Atacak mısın buradan? Sana ne? Oğlum ben bu mekanın sahibiyim. He pardon patron. Benim burada çalışmıyor ki. Ben bunu ne zaman işe aldım? Herhalde dil tutulmuştur. İşi olduğunu zannetmiştir. Neyse. Şu anda en baş ben restorantı geliştirmek istedim. Yani otele pardon. İşte o yüzden de diğer adanın diğer mekanlarını yapamadım veya büyütemedim adayı. 900 TL'm kaldı. Of, bir golf arabam var. Bununla her yere giderim. Çünkü çok hızlı gidiyor. Ben her yere yürüyeceğimi zannediyordum. Ama bekle. Paramız yetmiyor. Bir 100 daha lazım. Bunu şuraya koyuyoruz. Heh. Yok ya, onu çekelim. Orada başkaları da gelebilir. Başkaları da gelmek isteyebilir. Exit diyor. Çıkalım. Bu arada bu oyuna koşulmuyor galiba. Hayır, koşulmuyor. Bakın adayı büyüttük. Önce burayı yapalım. Buradan da yeni şeyler çıkacağını bildiğim için önce buradan başlıyorum da param yetmiyor. Ama şunu yeter. Galiba. Evet, yetiyor. Buna. Bir buçuk para alacağız. Koş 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 koş. Şurayı da biraz daha çekelim. Tamam. Koş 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 koş.
Aşağı doğru daha iniyormuş ya. Beyefendi rahat mısınız? Aa amca. Nasıl? Bana neden hiç ziyarete gelmiyorsun oğlum? Ne yapayım, gelemiyorum. Otelimiz falan var işte böyle. Aa baba. Sen mi geldin? Oğlum dur, telefon konuşuyorum. Heh. Ben böyle açtım, tamam mı? Boş verelim. Çünkü o daha oteli geliştireceğiz. Güzel, ben sadece para almaya gelmiştim ya. Ben de ne yapacaktım diye hatırlamaya çalışıyorum. Orada ezan okunuyor. Koş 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 koş. Şuraya doğru gidelim. Ya da şu tarafa doğru uzayacak. Tahmin ettiğim gibi. Bu ne be? Çok pahalı. What? Yok artık yani. Yani ben 4000 TL, 4540 TL aldım ama yetmez bence. Koş oğlum koş koş. Para hiçbir şey yetmeyecek. Önce şuraya açsaydım keşke. Ben önce şurayı bitireceğim. Daha fazla şey olsa da olsun. Böyle arkadaşlar ben burayı bitirince gördüm. Burada şefler falan olacak. Aa burada para var, iyi. Oh. Burada uğraşırken artık para kaynağımız da var. 20'şer 20'şer artık güzel güzel artık. Yok pardon, güzel güzel. Bakın burada donmuş balıklar var. Şimdi şefler gelecek, bekleyin. 1200 biriktirelim bir.
660, 800, 900, 1040, 1160, 1280, 80 TL'miz kaldı. 2000 yok artık. Ya ne yapacağız? Arkadaşlar çok zor valla ama eğlenceli aslında. Mesela ben şu an zaman nasıl geçtiğini fark etmedim. Hadi. Yüklen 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 yüklen. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Bekleme yapma bekleme yapma bekleme yapma. Çok işimiz var daha. Daha havaalanı yapacağız. Gemileri yanaşacağı yer yapacağız. Odaları yapacağız. Balıkçılıkla uğraşıyoruz çoğunlukla beyefendi. İnşallah haberciler gelir yani yakında. Bu kadar para harcadım. Bir servet değerinde. İnşallah haberciler de gelir. Para lazım. Daha çok para. Daha çok. Daha çok. Çünkü bunları yetmez. Buna 2000 daha lazım. Buna 5500 daha lazım. Oh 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 oh. Buna 1000 lazım. Pardon. 940 lazım. 940, 900, 942 geçti tamam. Ya 50 kaldı. 150, 150 arkadaşlar arkadaşlar. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Param da artıyor. Oley. Oley, oley, annemin bizim dini, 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 dini. Hop hop hop. İni, dini, dini, kaç defa gitmiş, iki, olmuş yeni. Bunu mu alsak acaba? Bunu alalım. Bu ne be? La başından mı verdik? Her kuruş çok değerli ya bu oyunda. Ama eğlenceli yine de. Yani insanları sevindirmek sevaptır. Otelimizde de insanları ağırlıyoruz. He arkadaşlar siz de gelmeyi unutmayın otelimize. Siz de kapımız açık. Rezervasyon yaptırın aylar öncesinden. Çünkü çok güzel bir otel. Gelirsiniz.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi bakalım. Hadi. Bir dakika. Ya. Koyun oteli yaparken zaten bu adayı alana kadar canım çıktı. Adamlardan alana kadar adayı. Bir de üstüne daha fazla pahalı şeyler yapıyorum. Bir de adayı da genişletiyorum. Bayağı bir para gitti. Tonlarca, trilyonlarca, katrilyonlarca para harcadım. Ve onlar da geri gelmiyor. Yetmez ya, yetmez. Bin lazım. Bin, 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 bin lazım. Din dersinde bir tane dua, Ahmet duasını öğrenmiştim. Okuyayım ya. Amentü billahi ve melaketi ve kütübihi ve resul. Vel yevmil ahiri bil kaderi hayri ve şerri. Allahu ta. Evet, yok. Okuyayım ya, yoruldum. Hem konuşuyorum hem çalışıyorum. Bu ne be? Arkadaşlar, kartlarımı beğendiyseniz eğer yorumlarını yazın. Ben çok beğendim. Değil mi yani? Videoyu durdurduğumda öyle bir hapşırdım ki. Sonra kafam zonkuyor. Kuşları rastgele hareket ettiriyorum. Kuş kalmış. Ben de balığım. Ya balıkları ezin ya. Bunlar artık yenmez. Bize ben çok merak ediyorum. Şuradan ben de balığım. Beni aldı koydu. Nereye çıkıp gidiyoruz artık? İşte nereye gidiyoruz? Bunun arkası. He, burada kamyonet olacak. Şimdi anladım. Vay be, çok zekiymişim, hemen anladım. Evet. Of, 10 bin ne? 17 bin ne? Hatta 17.500. Daha ben 500 dolar kazanıyorum. 17 bin nasıl kazanıyorum? Aslında 1500 kazanmışım ama yok ya, 10.000 kazanmam lazım benim. 8.000 daha. 8.000. 8.000'den daha az. 7.000. 6.000. Hadi hayır.
Hop. 3, 2, 1. Bomba baba. 520. Ah tamam bin, tamam bin. Ama verince sıfır kalacak. Tam 11'imizi de verdik. Bu ne? Lan bu arkadaşlar bu ne ya? 11 bunun için mi verdik yani? Şu ağaçtan olurdu. Hatta onun daha iyi, daha azından. Hadi hadi hadi. Bir seferde 50 mi veriyorum? 40 veriyormuş. 40 40. Bir seferde 40. Bazen 50. Oye oye, hala hapşırığımın etkisi duruyor. Arkadaşlar ya bu ne ya? Balıklar dondurulmuş mu yani? Buz kütlesinin içinden mi çıktı yoksa? Ne diyor bu? Bir muzun içinde mi geldi? Evet. Arkadaşlar şu an çok saçma bir şey oldu. Ben bir deliğe girdim. He, oyun donmuş. Arkadaşlar geri geldik. Çok doğru uzatmaya korkuyorum. Zaten param biter. Uzatmıyorum. Yani şuraya değdim ya. Kalkamıyorum. Heh. Ya. Ya çıldırıyorum. Hadi hadi koş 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 koş. Doş doş 9 9 9 9 9 9 9. Ha koş koş. Minnoş minnoş. Koş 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 koş. Minnoş minnoş. Minnoş minnoş. Koşar kaçarım. Param kaç olmuş sayalım. 11.000 11.000. Yetmez ki. Yetmiyor işte. 500 daha lazım. 500'ü de aldım. Hiç engel yok. Tek engel şu. Koşmam gerek.
Şu anda şok yaşıyorum. Oğlum o kadar parayı bunlar için mi verdik? Ben de kamyon falan gelecek zannediyorum ya. İnanamıyorum ya. Böyle kaç. Beni kandırdılar. Ne? Beni kandırdılar sadece. Sadece kandırdılar. Çıldırtmayın beni! Bize 2000 daha lazım. Gemi de var. Gemi de lazım bize. Bir işe yaramaz. Arkadaşlar bu video bayağı uzun sürecekmiş gibi geliyor bana. 30 dakika falan sürer gibi geliyor. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar sizce bu ne? 50 bin ne? Ben 50 bin diye bir para görmedim. 50 bin diye bir para çeşidi mi var? Aa, ben zaman çok gerisinde kalmışım. 50 bini bilmiyorum. Lan bu ne? Çok çıldıracağım. Bu ne ya? En başta diğer şeyleri açacağız. Daha sonra da bağlantı kesildi. Bağlantı geri geldi. Heh. İşte arkadaşlar daha sonra da yapacağız. Şunları falan açalım en başta. Buradan başlayacağız. İnşallah genişletme. İnşallah geliştir. 5 milyon istiyor arkadaşlar bizden. Bak bak bak. Daha biz 50 bin bile yapamadık. Daha biz 10 bine bile zor yapıyoruz. Daha biz bini bile zor yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız eğer like atıp kanalıma da abone olmanız yeterli. Bunları yaparsanız eğer bana destek olmuş olursunuz, beni çok mutlu edersiniz. Daha 1K'yı çok zor yapıyorum. Ne oluyor ya? Şuradan da genişleter. Vay halimize, vay halimize. Ekipmanlar için miydi yani o? O kadar para. Yok artık. 3000 TL ekipmanlar için miydi? Bilirsin nasıl bunu kırarım oluyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla kaydı bitirmişim. Aslında kayıt kendi kendine kapatıyor. Ama neyse. Onu programı suçlamayalım. O zaman benden suçlamıyorum ya. Suçlanacak biri varsa o da program.
Bu ne bu ne? Of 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 of. Arkadaşlar biz korsan olduk. Oh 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 oh. 60.000 bot. 10.000 tekne oldu. Atlıyor. Buradan direkt çıkabilirim. Neden mermi yapmışlar? Bu kafamı vurmuyor mu değil mi? Demin kafama vurdum. Hop. 6000 lazım. 6000 lazım. Benden lazım. 6000'den benden 6000 binden attım. 6000 yandan anlaştım. 6000 16.000 geldi. 10 katı geldi. 10 katı değil. 2 katının 4000 fazlası geldi. 20 binim var şu an. Şimdi 10 bin kaldı. Tam spam et. Bakalım gidelim. Woo! İstikamet. Benim adam. Balıkçı test. Oo arkadaşlar bu çok güzel değil mi? Ben buraya bir kişinin yüzünü yazarım. Yani 3 çizdim mi? 3. Eski halinden. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum çünkü çok uzun olsun istemiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Para 12.000.